Selamünaleyküm. Adıyaman turumuz başlıyor. Şu an evdeyim. Son hazırlıkları kontrol edip çıkacağım birazdan. Masamı, cüzdanım, yanımda okumak için bir kitap. Selamünaleyküm. Şu an Kartal'ın olduğu bir tepeye gidiyoruz. Karakuş Tepesi'ne gidiyoruz. Bu şekilde.
Buraya Karakuş denmesinin bir sebebi var. Yöre halkının kartalı karakuşa benzetmesinden geliyor. Anıtlar ve mezarlar yok ediliyor. Aslında bu tümülüsün etrafında surlarla çevrili. Roma İmparatorluğu burayı yıkınca sütundaki taşları birazdan gideceğimiz Cendere Köprüsü'nün inşaatında kullanılmıştır. Aslında Cendere Köprüsü'nün inşaatındaki taşlar buranın etrafında çevrili olan surların taşlarıdır.
Yapmışlar öyle heykel meykel. Ne işe yarıyor arkadaş? Rehber anlatıyor ama biz bir şey anlamıyoruz.
Aslında bu sütun da depremde yıkılmıştı. Dades ve Laodik kız kardeşi aslında burada bir mesaj veriliyor. O zaman da kadına değer verildiği ve kadının da sosyal hayat içinde bir figüran olduğunun mesajını veriyor burada bize. Aslında kadına o zaman da değer verildiğini ve her şey her yerde olduğunun mesajıdır burada. Metre uzunluğunda ve 120 metre uzunluğu ve genişliği de 7 metredir. Dikkat ederseniz 3 tane sütun bulunmakta. Aslında Cendere'de 4 tane sütun bulunmaktadır. Septimius Severus bir iki anıtı hem bir kendi adına bir de eşi adına inşa ediyor.
Şu an Cendere Köprüsü'ne gidiyoruz. 10 dakikamız varmış. Taştan bir köprü. Görüntüsü fena değil. Şu an Cendere Köprüsü'nde yürüyorum. Sağa sola bakıyoruz. Bildiğiniz taştan köprü. Bu sütunların birisi yıkılmış dedi rehber. Ama şu dağlar daha güzel bence. Şöyle çoluk çocuk yüzüyor. Şu an Adıyaman Cendere Köprüsü'ndeyiz. Yani ilginç bir köprü. Şöyle sağ solu göstereyim size. Kısa bir Adıyaman turu atıyoruz işte. Daha ne yapalım.
Burası Arsemia Tapınağı. Yine geldik buraya. Manzara süper. Sanki resim tablosuna bakıyormuş gibi. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Gözüküyor mu? Şu dağlar. Yani güzel manzara. Ama yine yukarıya çıkmadık. Çünkü çok dikey yapmışlar. Bu sıcağın altında hiç ölmeye bayılmaya niyetimiz yok. Yarım saat serbestiz. Uçsuz bıçaksız bir yerde oturuyoruz. Şu an Kahta Kalesi'ne çıkıyoruz. Buraya kadar çıkacak mıyız arkadaşlar? Kaç tane merdiven var? Bu sıcakta. Kahta Kalesi'nin üstlerine çıktık. Tam üstüne çıkamadık. Bu sıcakta öldük. Niye geldik arkadaş buraya? Adıyaman bitmiştir bizim için. <laughs> Nemrut'un. Öldük bittik. İki tane taş duvar göreceğiz diye. <laughs> Tahta Kalesi. Güzel manzara. Şu an Nemrut Dağı'nın en yükseğine çıkmış bulunmaktayız. Az önce putları gördük. Gerçi putlarda güzel video çekmedik ama her neyse. Şu an arkada güneş batıyor videoda. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama buradan videoyu kapatıyorum. Fazla uzun olmadı ama artık bir dahaki gezilere sizlere tavsiyem, kiloluysanız zorlanırsınız. Zar zor çıktım buraya. Birazdan gideceğiz. Güneşin batışını izliyoruz. Ne yapalım? Bunun haricinde Nemrut turuna katılmanızı tavsiye eder miyim? Yani 10 üzerinden 6,5-7 veririm. Bir kere katılırsınız görmek için. O da yeter size. Onun haricinde şöyle bir etrafı göstererek kapatayım. Şöyle. Burası şeylerden oluşuyor. Taşlardan oluşan bir çakma piramite benziyor. Tabi başka bir ismi var mı bilmiyorum ama. Şu tarafta dağlar. Şurası güneşin batışı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an oteldeyim. Dün bitirmiştik günü. Dün biraz çekim daha yapacaktım. Hatta konuşacaktım da dün. Dün daha fazla çekemedim. Zaten çok yorgundum. Dünle alakalı konuşalım biraz. Neler yaptık? Öncelikle bir tura katıldım. Adıyaman turu. Meşhur Nemrut turu. Turumuz yaklaşık saat 1'de başladı. Akşam 8.30'da bitti. Tabi araştırırken meşakkat kısmı gözükmüyor. Yani ben şu an gittiğimde mesela yaklaşık 5 veya 6 yer gezdik. Gezdiğimiz her yerde neredeyse bir ton yürüyorsun taşların üstünde. Bazı yerlerde fazla fazla merdiven var. Yani ben kaç merdiven saymadım ama belki 500-600 tane merdiven çıkarak yukarıya doğru çıkıyorsun, dağın tepesine doğru. Öldük öldük yani. Açıkçası vazgeçmeyi çok düşündüm. İki tane <laughs> taştan heykel göreceğiz diye öldük resmen. Yani zaten bu tura gidenler genelde tamam ben bir kere gittim bir daha gitmem diyormuş. Bu kadar meşakkatten dolayı. Çünkü gerçekten tur bittiğinde artık dizleriniz titriyordu yani. O derece siz düşünün. Eğer biraz da kiloluysanız yandınız. Yani tepeye çıkana kadar en az 5 veya 6 yerde oturduk 10 dakika. Mola verdik, dinlendik. O şekilde bir tırmanış siz düşünün. Yani en azından kilolu olanlar için. Kilolu değilseniz 2-3 molada halledersiniz. Peki nasıl dersiniz bana? Yani genel olarak baktığımda bir kere görülmeye değer. Bir kere gördükten sonra yeter. Bir şey kaybetmezsiniz. Tecrübe, biraz tarihi bilgi. O kadar. Güneşin batışını filan gördük. Yani tabii bu sizin için ne anlam ifade ettiğine göre değişir. Sizin için gün batımı önemli mi? İşte Nemrut'taki heykeller, hikayesi falan önemli mi? Önemliyse tamam, işinize yarayabilir. Değilse meşakkat olarak kalır. En azından tecrübe oldu diyelim. Yani size tavsiye eder miyim? Eğer gezmeye yeni yeni başlıyorsanız Adıyaman Nemrut turu ilk etapta sizi zorlayabilir. Kilolu olanlar için söylüyorum. Değilseniz benim için sıkıntı yok diyorsanız tabii tercih edebilirsiniz. Onun haricinde tabii İstanbul'dan Adıyaman'a gelmek için 18 saat otobüse bindim. Yaptığım hatalardan size bahsedeceğim. Birincisi, yeni aldığım ayakkabı giydim. Bu hatayı siz yapmayın. Şimdi bilirsiniz, yeni ayakkabı aldığınızda ayağınızı ufaktan bir sıkar, yara oluşturur. Uzun süre giyerseniz zaten daha da kötü olur. Bunun haricinde yolculuğa çıkacaksınız. Mutlaka bir terliğiniz olsun derim. Buranın fiyatlarına gelirsek tur yerlerinde fiyatlar bir tık pahalı diyebilirim. Yani su 20 lira, bilmem kutu içecek 50, 60, 70 lira, yerine göre değişiyor. Ama onun haricinde iyi diyebilirim. Tabii bir de Adıyaman'ı çok gezmedim ama dışarıdan gördüğüm kadarıyla güzel bir yer. Ama ne yazık ki deprem muhabbeti var biliyorsunuz. O yüzden çoğu yer yıkılmış veya restore ediliyor. O yüzden bazı aradığınız şeyleri bulmakta zorlanabilirsiniz. Yani dükkan olarak veya herhangi bir şey işte. Bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok. Bu da depremle alakalı tabii. İşte tabii bu zorluklardan şikayetçi değilim fazla. Ben zaten kendim isteyerek geldim, severek geldim. Tecrübe oldu. Tabii biraz gecikmeli de olsa güzel oldu diyebilirim. Daha ne olsun diyeyim. Tabii sadece Adıyaman için değil. Nereye giderseniz gidin. Mesela ben çıkarken şu kadar harcarım diye hesap yaptım. Ama mutlaka Ekstralar çıkıyor. Yani siz hesap yaparken şunu alırım, şunu yerim, şunu içerim, şuraya giderim, buraya giderim diyorsunuz. Ama ne yazık ki hesap çarşıya uymuyor. Ekstra çok şey çıkıyor. Bunu da tecrübe etmiş oldum. Bugün 24 Ağustos. Ben dönüş bileti almadım. Çünkü dedim belki ekstra bir tura katılırım, bir gün daha kalırım diye düşünüyordum. Sonra vazgeçtim, eve döneyim dedim. Ne yazık ki bir baktım ki bugün, yarın, yani bugün pazar, pazartesi, salıya kadar neredeyse boş koltuk yok. Bir tane koltuk buldum. O da bayan yanı. Ne yazık ki onu sistem vermiyor. Onun haricinde tur yok. Şu an ne yapabilirim diye düşünüyorum. Belki şöyle taktikler denemeye başladık yani artık. Mesela atıyorum İstanbul'dan Adıyaman'a değil de atıyorum Adıyaman'dan Ankara'ya veya Sakarya'ya, İstanbul'a yakın illeri deniyorum. Varsa oraya bilet alacağım. Oradan da İstanbul'a aktaracağım. Yani 100, 200, 300 artık neyse fazladan gidebilir. Veya net bilet bulursak birisi iptal ederse ancak öyle binebiliriz. Yoksa beklemeye devam. Şu anlık bu şekilde. Şu an bir otelde kalıyorum. Bulduğum en uygun otel. Otel nasıl dersek etraf biraz dağıldı. Onu göstermeyeyim. Gayet güzeldi. Ama ne yazık ki en uygununu bulduğum halde yine pahalı diyebilirim. Uygun olsa aslında 2-3 gün kalırdım, gezerdim burada ama her gün 1300-1300 ödeyemem. Bir gün anca kafi. Bakalım bugün bilet işini halletmem lazım. Çok da fazla görüntü çekemedim aslında. Çok yorgundum. Bu videoyu da ekstra çektim ki eğer az görüntü çıktıysa bu da kalsın. Hem anlatırken arka planda da videolar döner diye düşündüm. Umarım beğenirsiniz. Daha güzel videolar da gelecek inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.